Önceki dersimizde ön görünüşü çizdikten sonra bu dersimizde ise yan görünüşü ve üst görünüşü çizeceğiz. Yan görünüş için buradaki eksen çizgisini bu şekilde buradan tutup biraz uzatıyoruz. Ve eksen çizgisini belirlemek için buradan bunu kesecek bir çizgi çizelim. Şimdi circle komutunu çalıştıralım. Ve bu merkez noktadan yarıçapı on olan bir çember çizelim. Cıvatamıza sol yandan bakıp çiziyoruz şu anda. Diş dibini çizmek için offset komutuyla bu çemberi iki birim offset diyelim. Offset mesafesi için iki yazıp enter tuşuna basalım ve bu çemberi seçip içeriye doğru çoğaltıyoruz. Şimdi anahtar ağzı ölçüsüne teğet geçen bir çember çiziyoruz. Anahtar ağzı ölçüsü kitabınızda sıfır virgül sekiz yüz altmış altı çarpı E olarak verilmiş. E ölçümüz kırktı. sıfır virgül sekiz yüz altmış altı ile kırkı çarparsanız otuz dört nokta altmış dört değerini bulursunuz. Şimdi circle komutunu çalıştıralım. Bu merkezden çizeceğiz. Çap olarak ölçüyü vermek için D yazıp Enter tuşuna basalım ve çap ölçüsü olarak otuz dört nokta altmış dört yazıp Enter tuşuna basalım. Şimdi altıgen çizeceğiz. Bunun için poligon komutunu çalıştırıyoruz. Kenar sayısı olarak altı yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Altıgenin merkezi için bu çemberlerin merkezini seçiyoruz. Çizeceğimiz altıgen anahtar ağzı çemberi olarak çizdiğimiz bu çemberin dışına çizilmelidir. Dışına çizmek için köşeli parantez içindeki seçeneklerden Circumscribed seçeneğini seçmemiz gerekir. Eğer Inscribed seçeneğini seçersek çizeceğimiz çokgen belirlediğimiz çemberin içine çizilecektir. O yüzden dışına çizmek için C yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Komut satırında bu çemberin yarıçapı soruluyor. Yarıçap değil de biz bu çemberin buradaki çeyrek noktasını tıklarsak bu altıgenimizi istediğimiz gibi çizmiş oluruz. Eğer soldaki bu çeyrek noktayı yakalarsak bizim için daha uygundur. Alttakini yakaladığımızda gördüğünüz gibi bu altıgenin sol yandan bakışında sadece iki kenar gözükecektir. O yüzden çevirip buradaki çeyrek noktasını tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi istediğimiz gibi buradaki altıgeni çizmiş olduk. Şimdi içerideki diş dibi çizgisinin dörtte bir parçasını kesip atmamız gerekir. Bunun için break komutunu çalıştırıyoruz. Ve bu noktayı da Bu noktanın arasını tıkladığımızda burası kesilip atılıyor. Kesme işleminin saat ibresinin tersi yönünde olduğunu unutmayalım. Yan görünüşü de çizdik. Şimdi de üst görünüşü çiziyoruz. Line komutunu çalıştıralım. Ön görünüşün bu kenarından faydalanarak aşağıdan itibaren üst görünüşü çizmeye başlıyoruz. Aşağı doğru yirmi çiziyoruz. Sağ elli çizip Enter tuşuna basarak komutu bitiriyoruz. Tekrar line komutunu çalıştıralım ve üst taraftan da elli çizip komutu bitirelim. Şimdi offset komutunu çalıştırıp offsetleme mesafesini önce kırk yapalım ve bu kenarı buraya kopyalayalım. Aynı şekilde tekrar offset komutunu çalıştırıp bu mesafeyi bu sefer elli yapıp bu kenarı sağa doğru kopyalayalım. Tekrar bu komutu çalıştıralım. Bu sefer bu mesafeyi on dört yapıyoruz. Cıvata başının yüksekliği kadar ve bunu sağa doğru offset diyoruz. Şimdi line komutunu çalıştırarak buradaki ekseni çizelim. Eksenimiz bu noktadan üç milimetre dışarıdan başlasın. Buraya kadar çizip komutu bitiriyoruz. Şimdi offset komutuyla anahtar ağzının yarısı kadar bir ölçüde offsetleme işlemi yapacağız. Anahtar ağzı ölçüsünü biz otuz dört nokta altmış dört olarak bulmuştuk. Offset komutunu çalıştırıp otuz dört nokta altmış dördün yarısı kadar olan on yedi nokta otuz iki ölçüsünü veriyoruz. Offsetleme mesafesi olarak on yedi nokta otuz iki yazıp Enter tuşuna bastık ve bu eksen çizgisi olarak belirlediğimiz çizgiyi üstte ve alta offset diyelim. Şimdi extend komutuyla bu çizgilere kadar bu çizgiyi ve bu çizgiyi uzatalım. Üstten ve alttan. Trim komutunu çalıştırıyoruz. Bu çizgileri taşan kısımları bu şekilde kesip atıyoruz. Şimdi de üst görünüşte kitapta R üç olarak gösterilen yayları çizeceğiz. Bu yayları pratik olarak önce çember çizip buraya yerleştirirsek çok daha hızlı bir şekilde çizebiliriz. R üç yayı kitaptaki formüle göre E bölü ikidir. Biz E'yi kırk bulmuştuk. kırkı ikiye bölerseniz yirmi. O halde yarıçapı yirmi olan bir çember çizelim circle komutuyla. Şimdi bu çemberimizi move komutuyla buradaki dörtte bir noktasından yakalayıp burada bulunan cıvatanın üst orta noktasına yerleştirelim. Şimdi move komutuyla biz bunu cıvata başının üst kısmının yarısı kadar yukarı taşırsak istediğimiz yere yerleştirmiş oluruz. Move komutunu çalıştıralım ve çemberimizi seçip burada bir nokta tıklayalım. Ortho modu açıkken yukarı doğru hesaplarsanız sekiz nokta altmış altı kadar taşıyacağız.
Anahtar ağzı ölçümüz otuz dört nokta altmış dörttü. Buradaki üst kısım bunun yarısı olan on yedi nokta otuz iki idi. Biz on yedi nokta otuz ikinin yarısı kadar ilerleyeceğiz. O da sekiz nokta altmış altı yapar. sekiz nokta altmış altı yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Şimdi trim komutuyla fazla olan kısımları kesip atacağız. Komutu çalıştırıyoruz. Sınır obje olarak bu iki çizgiyi seçiyoruz ve Enter tuşuna basıyoruz. Kesilecek kısımları bu şekilde tıklayarak kesip atıyoruz. Komutu bitirmek için Enter tuşuna basalım. Oluşturduğumuz bu yayın aynısını bu taraftaki bölüme de kopyalayacağız. Mirror komutuyla bunu yapabiliriz. Komutu çalıştırıyoruz. Yayı seçip Enter tuşuna basıyoruz. Aynalama ekseni olarak bu ucu ve eksenin bu ucunu yakalayıp Enter tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi bu tarafa da bu yayı kopyalamış olduk. Şimdi line komutuyla bu iki yayın birleştiği bu noktadan bu kısma bir çizgi çizelim. Dik olan noktayı yakalıyoruz. Komutu bitiriyoruz. Şimdi chamfer komutunu çalıştıralım. Pah kırma mesafesi daha önceden iki olarak ayarlanmıştı. Bunu kabul ediyoruz. Ve bu köşelere pah kırıyoruz. Şimdi line komutuyla bu pah kırdığımız yerleri çizgiyle birleştiriyoruz. Sonra da line komutuyla yine diş dibi çizgisini çiziyoruz. Her iki tarafa da. Bunu da yaptıktan sonra çizgi tipini yükleyeceğiz şimdi dosyamıza. İhtiyacımız olan çizgi tipi center iki, yani eksen çizgisi lazım bize. Onu yüklüyoruz. Ve eksen çizgisi olacak çizgileri seçip buradan center iki seçiyoruz. Rengini kırmızı yapıyoruz. Çizgi kalınlığını da sıfır virgül on sekiz yapıyoruz. Escape tuşuna basarak kontrol edelim. Buralarda fazla taşan çizgi varsa break komutuyla bu şekilde kesip atıyoruz. Şimdi de ince olması gereken çizgileri seçiyoruz. Buralardaki diş dibi çizgileri ince olacak. Bunları seçiyoruz. Renk olarak bu rengi verelim ve çizgi kalınlığında yine sıfır on sekiz yapalım. Bu uygulamayı da bu şekilde bitirmiş olduk.